Yaşlı şaman öldüğünde köylüler onu bir kayın ağacının altına gömdüler. Torunu kavimin yeni şamanı oldu. Birkaç gün sonra göçerler yeni şamana geldi. Çadırların arasında bir gölge dolaşıyor dediler. Her gece başka bir evin kapısına dikiliyor. İçeri süzülüp evden birine dokunuyor. Dokunduğu kişiler ertesi gün tamamen renksiz uyanıyor. Yeni şaman güzel, beyaz bir at seçti. Akşam çökerken şaman dedesinin mezarına gitti. Gölge mezardan süzülürken beyaz atı kurban etti. Kanını mezarın üzerine akıttı. Şaman atam, ruhun bağlı mı kaldı? Ruhum değil, gölgem bağlı kaldı, dedi gölge. Göğe doğru yavaşça yükseldi. Şaman gün ışıyana dek kayın ağacının altında oturdu.